Merhaba sevgili arkadaşlar, Leyla'nın Lezzet Durağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beyti kebap yapıyoruz. Buyurun başlayalım. Kıyma harcımızın içerisine bir adet kuru soğanı rendeleyelim. 2 diş sarımsağımızı, pul biber, kimyon, karabiber, 1 yemek kaşığı biber salçası, bunların hepsini güzelce bir harç haline getirelim. Yufkamızı yarım D haline getirelim. Yanlardan içine kıvıralım. Kıyma harcını zaten önceden yapmıştık ve 1 saat buzdolabında bekletmiştik arkadaşlar. Bunu rulo köfte haline getirip geniş tarafına koyup rulo halinde sıkıcana saralım ve ikişer parmak şeklinde verev şekli vererek keselim. Yağlı kağıt serilmiş olan tepsimize koyup üzerlerini sıvı yağla yağlayalım. 200 derece önceden ısıtılmış olan fırında 20 dakika bekletelim. Ayrıyeten bir büyük domatesi rendeleyelim. İçerisine 2 yemek kaşığı ketçap, 1 yemek kaşığı biber salçası, kekik, karabiber, pul biber, nane, bunlarla çok güzel bir karışım elde edelim. Hafif bir sıcak su, bir su bardağı bir sıcak su içerisine koyup güzelce inceltelim sosumuzu. Beyti kebaplarımızı servis tabağına alalım. Üzerine sarımsaklı yoğurdumuzu gezdirdikten sonra bu salçalı sosumuzdan üzerlerine gezdirelim. Közlenmiş sivri biber ve közlenmiş domatesle afiyet olsun arkadaşlar.